Bu sayıya x diyelim. beş katının üç fazlası beş x artı üç yapar. üç fazlasının beş katı x artı üç dedikten sonra toplama çıkarma yapıldığını parantez içine alırız. Daha sonra beş katı. Bu ikisinin toplamı eşittir yüz sekizmiş. Düzenleyelim. beş x artı üç, beş x artı on beş eşittir yüz sekiz oldu. beş x artı beş x'ten on x olur. on beş artı üç buradan on sekizdir. Diğer tarafa atıp çıkartırsak yüz sekizden on sekiz çıktı. doksan. ona böldüğümüzde x değeri dokuz olarak bulunur. Doğru cevap E'dir. Büyük sayıyı B, küçük sayıyı K ile gösterelim. Buna x diyecek olursak büyüğü küçüğünün iki katından beş eksikmiş. iki x eksi beş. Büyükle küçüğün toplamı kırk yaptığına göre buradan x'i ve iki x eksi beşi bulabiliriz. Toplarsak üç x eksi beş eşittir kırk olur. Eksi beş artı geçer. üç x eşittir kırk beş olur. X değeri buradan on beş olarak bulunur. Toplamları kırk olduğuna göre diğerini bulmak için ya buraya yazarız ya da kırktan çıkartırız. Sonuç yirmi beştir. Doğru cevap A'dır. Üçüncü sayıdan başlayalım. Birinci sayı üçüncünün iki katına eşitse buna x dersek bu iki x olacaktır. İkincinin de yarısı olduğuna göre burası da dört x olur. Toplamları yedi yüz yapıyormuş. Topladığımızda zaten yedi x var. yedi yüze eşitleriz. Buradan x değeri yüz olarak bulunur. En büyük sayı dört x olduğu için dört yüz olur. Doğru cevap D'dir. X tane yirmi beş kuruş var. Toplamı x çarpı yirmi beş kuruş yapar. Artı yirmi eksi x tane elli kuruş var. Bunların da çarpımı bu kadar yapar topladığımız zaman. Eşittir yedi lira. Kuruş cinsine çevirirsek yedi yüz kuruş yapacaktır. Parantezi açalım burada. yirmi beş x artı yirmi çarpı elli bin yapar. Eksi elli x dediğimizde eşittir yedi yüz buluruz. Burası eksi yirmi beş x yapar. Sağ tarafa atarsak yirmi beş çarpı x olur. Diğer tarafa attık. üç yüz oldu. Buradan bölersek x değerini on iki olarak buluruz. Kaç tanesi yirmi beş kuruşluk? O zaten x'i sormuş bize. Doğru cevap buna göre A seçeneğidir. Reyhan iki bin yılında doğduğunda sıfır yaşında olur. Melisa doksan beşte doğduğu için beş yaşında olur. Üzerine x yıl ilave ettiğimiz zaman yaşlarının toplamı yirmi beş oluyormuş. Yani x artı beş ile x'i topladığımızda burada yirmi beş çıkması gerekiyor. iki x eşittir yirmi, x değeri buradan on olarak bulunur. iki bin yılına on eklersek sonuç olarak bin dokuz yüz doksan beşe de on beş eklersek aynı şey çıkar. iki bin on yılını buluruz. Doğru cevap B'dir.
Ayrılan her evli çift için bir erkekten bir de bayandan eksilir. X tane ayrıldığını düşünecek olursak otuz ikiden X tane erkek çıkmış olacak. Bayanlardan da X tane bayan ayrılmış oldu. Bu durumda erkeklerin sayısı bayanların sayısının iki katı oluyormuş. Bunu parantez içine alıp iki ile çarpalım. otuz iki eksi x eşittir iki çarpı yirmi bir, kırk iki eksi iki x oldu. Şu ikisini yer değiştirecek olursak artı iki x eksi x'ten x olur. otuz ikiden de kırk iki çıkar on olur. on tane evli çift ayrılırsa bu durum gerçekleşir. Doğru cevap E'dir. X sayısı düşünüyoruz. yüzde otuzunu alıyoruz. otuz bölü yüz çarpı üç bölü beşi. üç bölü beş eşittir dokuz diyoruz. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. beş ile otuz sadeleşti, altı oldu. üç ile dokuz sadeleşti, üç oldu. üçü üçe böldük bir, altıyı üçe böldük iki, iki ile yüz sadeleşti, elli oldu. Diğer tarafa atarsak bu sayının elli olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap C'dir. Kar yüzdesi satış ile alış arasındaki farkın alışa oranıdır. Aradaki fark burada kırktır. kırkı alış fiyatı olan seksene oranlarsak yarısı olduğunu görüyoruz. X bölü yüz dersek X buradan elli olur. yüzde elli kar vardır. Doğru cevap D seçeneğidir.